Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli.
Ölmüşlerimize de gidiyor. Mesela kıymetli hocalarımız okudular değil mi? Soru, ölüye mi okudular, diriye mi okudular? Cevap, diriye okudular. Ama sonunda ne yapılır? Dua yapılırken, Ya Rab okudular, hediye ediyoruz diyoruz. Ve Cenab-ı Allah dualarımızı kabul edecek diye ümit ediyoruz. Niçin ümitliyiz? Kur'an'la Rabbimizin huzuruna varıyoruz. Yapacağımız ifadeleri dua cümlesinde de kullanmaya uğraşalım. Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ama biz bu garipliği giderebilmek için şu anda mezarda ölü diri bir araya geldik. Gariplikten hem ölülerimizi hem dirilerimizi kurtarmaya gayret gösterdik. Ya Rabbi bu gayretimizi dergahında kabul eyle. Sonra bizim buradaki dualarımızı dahil eyle. Onların yaptığı dualardan hissedar olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rab, Kabe'yi garip bırakma, Arafat'ı garip bırakma, Medine-i Münevvere'yi garip bırakma, ölümüzü dirimizi garip bırakma ya Rabbi.
Hayırlı bayramlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükürler olsun. Sizler iyi olduğunuz.
Hayırlı bayramlar.
Hepsini
Hayırlı günler, görüşmek üzere. Saygılar. Hayırlı bayramlar.